Şimdi bir de bir şey var sende, bir galaksiye hep gönderme.
Kozmik, evet.
Kozmik çoraplarında da var, bowl'unda da var.
<laughs> Bowl'umda da var.
Bowl'un da nasıl anlatsana.
Yani hem bir atom structure gibi hem de galaksi gibi. Ben biraz spirali çok severim.
Hı hı. Şöyle şimdi işte bu tüketim, bitkisel falan deyince hep yeme, içme, ay yeterli bitkisel bazlı gıda var mı? Tamam bu işin bir tarafı ama bir de işin başka tarafları da var. Bowl'u yaparken var mı ilham aldığın bir şey? Bu da senin bowl'un.
Benim en sevdiğim şey zerdeçaldır <laughs> bu arada.
Mesela giydiklerimiz değil mi? Moda sektörü dev bir sektör. Bir de Türkiye'de bir tekstil ülkesi. Onun için bizim burada tekstil alanında yapmamız gerekenler çok önemli. Sadece beslenme alışkanlıkları anlamında değil, moda anlamında da hani ciddi bir değişimin eşiğindeyiz gördüğüm kadarıyla. Genellikle bu iklim krizi, sürdürülebilirlik bunlar üzerine insanlar düşününce, konuşunca, bir şeyler izleyince umutsuzluğa kapılıyor. Çünkü diyorsun ki ya o kadar felaket, o kadar büyük bir boyutta ki ben ne yapabilirim tek başıma artık. Öyle değil yani, böyle küçük adımlarla sen kendin böyle kendi günlük hayatında değiştirdiğin bir iki bir şeyle hakikaten çok fazla şey değiştirebiliyorsun. Mesela bitkisel bazlı beslenerek dünyayı kurtarabiliyoruz. Bu sürdürülebilir moda kavramı da son özellikle 5 yıldır dünyanın gündeminde. Şimdi Türkiye'nin gündemine de yeni yeni oturuyor. Orada da şunu görüyoruz, yani Arzukaprol gibi mesela tecrübeli modacılar bunu farkına varmışlar, bunu uygulamaya çalışıyorlar. Sürdürülebilir moda kavramını ilk uygulayan diyeyim, konuşan, düşünenlerden birisiniz Türkiye'de değil mi? Aşağı yukarı hani bu yanlış söylemiş olmam.
Yok, doğru söylüyor. Evet, doğru. Yani bir 5-6 yıldır bunu konuştuğumuz ve aslında pandemiden itibaren daha duyulmaya başlayan bir konu olduğunu söyleyebiliriz.
Peki burada şey mi kastediyoruz? Yani normalde moda nedir? Sezonluk çıkar, kreasyonlar çıkar, yeni line'lar çıkar. Herkes bunu takip eder. Ay, en son bu sene şu moda şunu giyeyim, bu mevsim bu moda bunu giyeyim değil mi? Böyle bir şeydir moda aşağı yukarı. Ama size
Böyle bir şeydir ama böyle olması gerekir mi? O apayrı bir şey.
nasıl yürütülür business modeli olarak öbür türlü onu merak ediyorum. Hani sürdürülebilir moda deyince işte ben diyelim ki bu paltoyu alacağım artık önümüzdeki 20 yıl giyeceğim. Evladiyelik.
Hı hı.
Değil mi? Daha az tüketeceğim falan.
Şöyle, yani şuradan başlayabiliriz aslında.
O zaman nasıl kar edecek sistem?
Bizim bu yani şu anda dünya üzerinde yaşayan insan ırkını tanımladığımız bir kavram var, tüketici. Ve bu sanki dünyanın en normal kelimesiymiş gibi. Müşterilerimizi tanımlarken tüketici, benim tüketicim, tüketici bunu ister gibi yaklaşımlarla yola çıkıyoruz. Başlangıç noktasının bir kere yeniden tanımlanması gerekiyor.
Belki de var olma sebebi tüketmek olmayan yeni bir grup ve insan yaklaşımı ve hareketi tanımlamalıyız. Buradan hareket ettiğimiz zaman şunu da hatırlamakta fayda var. O kadar büyük ve hızlı ve yoğun bir tüketim halindeyiz ki tekstil dünyası petrokimyadan sonra dünyayı en çok kirleten ikinci sektör. Ve bir beyaz tişörtün üretilmesi için 2000 litre temiz suya ihtiyaç var. Aynı zamanda daha ekonomik olsun diye dünyanın farklı coğrafyalarında üretilip hareket eden tekstil ürünlerinin inanılmaz boyutlarda bıraktığı bir karbon ayak izi var. Dolayısıyla bizlerin daha kendi içine yeten sistemlerde, ekosistemlerde hareket eden, minimum hareket eden bir sistem yaratıp aynı zamanda da kullanım alışkanlıklarımızı daha az kullanacak ve daha nitelikli ilişkiler kuracak bir sisteme çevirmemiz gerekiyor.
Ama şeye mi bakmak lazım alışveriş yaparken? Karbon ayak izi nedir aldığımız şeyin? Ne kadar su tüketilmiş bunu kullanırken? Bunlara mı bakmak lazım?
Genelde karbon ayak izinden bir adım ileri gidip bütün çevresel ayak izine bakmamız gerekiyor. Çünkü mesela şöyle bir şey var. Ben bir eğitim veriyordum Egeli ihracatçılara. Dedim ki bakın Avrupa Birliği bu Avrupa Yeşil Mutabakatı çerçevesinde yeni kurallar koymaya başlayacak hepimize. Ve diyecek ki bu kimyasalları kullanmayacaksınız üretimde. Aa dediler, biz zaten Avrupa'ya o kimyasallar olursa içinde gönderemiyoruz. Test ediyor. Bak o değil. Üretimde de kullanmayacaksınız. Yani Avrupa Birliği artık sen bunu üretirken pompa kullandın mı? Kullandın. Onda dizel miydi? Yani motorin mi yaktın, benzin mi yaktın? Bu soruları soruyor sana. Hayır diyor. Bir tane güneş paneli koyacaksın. Ondan ürettiğin elektrikle suyu pompalayacaksın. Bunda benzin kullandıysan falan, yani bu soru o kadar derine gidiyor ki artık günümüzde. Çok dikkatli olmamız lazım. Ürettiğimiz ve tükettiğimiz her şeyde. Mümkünse de hiç tüketmeyeceğiz.
İşin iklim krizi tarafı var ama bir de hani sadece buna dikkat etmekle de olmuyor. Bu bir bütün. Mesela Eray onu anlatıyor. Eray adil moda. Çalışanların da mutlu olduğu, çalışanların da sürece dahil olduğu, ezilmediği moda bu nasıl olur? Bu sürdürülebilir modanın aslında bir parçası. Buna bir bütün olarak bakmak lazım.
Doğru.
Nedir sürdürülebilir moda o zaman sana göre?
Bunu iki taraftan yorumluyorlar. Bir işin daha çevresel tarafı, diğeri de işin sosyal tarafı. Çevresel tarafında işin paketlemesi, üretimin yapıldığı bölge, yani ne kadar kapalı bir coğrafyada yapıldığı, ki karbon ayak izine doğrudan o tekabül ediyor. Kullanılan materyaller, işte geri dönüştürülmüş materyaller mi kullanıyorsun, organik materyaller mi kullanıyorsun? Çevresel boyutları genellikle bunlardan ibaret. İşin sosyal boyutu aslında adil ticari şartlarla doğrudan ilişkili.
24 Nisan 2013'te Rana Plaza'da bir olay yaşandı. Bangladeş'te. Hızlı moda markaları için üretim yapan 1000'in üzerinde tekstil işçisi hayatını kaybetti. O noktadan sonra bir Fashion Revolution akımı başladı. Moda devrimi akımı başladı. Ve kıyafetlerimi kim yaptı sloganıyla şu an dünyanın farklı yerlerinde sürdürülebilir moda elçileri markalara baskı kuruyor. Hala %50'si, tüm tekstil endüstrisinde çalışanların %50'si günlük 1 dolardan daha az para kazanıyor. İşin sosyal tarafında da sadece sertifikalı atölyelerde üretim yapıyor olmak, oradaki çalışanların haklarından emin oluyor olmak çok kritik. Bizim de zaten çok hassas olduğumuz iki taraf bu.
Hızlı modadan tam neyi anlıyoruz? Biraz anlatsana bize ne demek hızlı moda?
Hızlı moda aslında işte bu sosyal medyada gördüğümüz, aa üstündeki güzelmiş diyerek başlanan bir şey. Üretici bunu çok güzel yakaladı. Trend parçalar. Bunun muadilleri ürüyor. Büyük markalar bunu üretiyor, küçük markalara doğru ilerliyor.
Sen buna sürdürülebilir moda kısmından yaklaşıyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen.
Ve bir vegan kişi olarak, bitkisel de beslenen bir kişi olarak.
Yani evet. Yani ben aslında hani payıma düşen ne varsa onu yapmaya çalışıyorum aslında. Yani hani çalıştığım sektörde de bunu yapmaya çalışıyorum. Kişisel olarak üstüme düşen payı da bu şekilde yapmaya çalışıyorum.
Zeynep Sütçü genç modacı. Sektöre yeni girmiş. Fakat idealleri var. Dünyanın ciddi bir iklim kriziyle karşı karşıya olduğunu farkında ve modanın buna göre şekillenmesi gerektiğini düşünüyor. Başka bir seçenek yoktur diyor. Sizin jenerasyon bu hissiyatla mı işe başlıyor? Yani bir şeyler ters gidiyor. Bizim bunu düzeltmemiz lazım. Dünyayı kurtarmamız lazım hissiyatı mı var sizde?
Yani bizi siz kurtaracaksınız. Aslında biz büyürken hep bize hani aşılanan bir şeydi.
Şimdi Z kuşağına dönüyor. Z kuşağı kurtaracak.
Aynen.
Z kuşağı.
Şimdi Z kuşağı kurtaracak. Yani şimdi biz sektörde bir şeyler yapmaya çalışırken ne olursa olsun bununla başlıyoruz. Yani genel olarak başkalarının mantığıyla yürümek bize biraz ters düşüyor. Biz araştırmacı bir jenerasyonuz. Bizim mantığımıza
Yani bir öncekilerin yaptıkları çok da
belli ki işe yaramamış. O yüzden de biz örnek almak yerine diyoruz ki okey tamam, ben bizim yararımıza olacak şeyi araştırıp onun üzerine gidelim.
örnek almıyorsunuz.
Demek ki kurtarılması gereken bir şey var, tamam. Önceki yapılan şeyler işe yaramamış belli ki. Biz başka farklı ne yapabiliriz?
Peki bunu modaya nasıl uyarlıyorsun? Modacısın ya. Şimdi bu vicdan kısmının.
Kesinlikle. Yani bu şöyle kendi üstüme düşen payda şu şekilde yapabiliyorum. Bir markayı satın almadan önce parçasını hayvan testi yapılıyor mu? Su tüketimi nasıl? Yani hani üretim açısından doğaya zarar verilmiş mi? Hayvana zarar verilmiş mi? Bu kanser işte şeyleri falan yapılırken hani bir testten geçiyor o kumaşlar. Ekolojik kumaş yapsan da bir testten geçiyor. Mesela işte vegan deri.
Vegan deri yapımında aslında çok fazla plastik harcanıyor. Bunları aslında hani düşünerek alım yapmaya çalışıyorum.
Çoğunlukta öyle üretiliyor değil mi? Zaten istesen de çok 2-3 sezon dayanmıyor. Yani özellikle tişört.
Maalesef üretim standartları şu anda genel anlamda hızlı tüketim markalarının üretim standardı 5 kullanım standardına göre üretiliyor. Ve aslında böyle düşündüğünüzde satın aldığınız herhangi bir ürünün sadece tişört değil, pantolon, gömlek, etek dikiş ipliklerinin siz 5 kere kullanacaksınız sağlamlığında üretilmiş olduğunu bilmek ne kadar daha pahalıya aldığımızı düşündürüyor.
Ama şimdi size firmalar kızmayacak mı o zaman? Herkes bir tane palto alıp ömür boyu giyerse bunlar nereden para kazanacak?
Çok haklısınız ama şunu da konuşmak gerekiyor. Daha uzun süreli kullanılan ve kullanılabilecek standartta üretilen ürünlerle sistem hem yeterli zenginliğe hem de doyuma ulaşabilir. Yani hem tekstil sektörünün üretim zinciri belki de 6 ay önce yaptığını tamamen çöpe at, git yeni 6 aylık ürünlerini al değil de benim 6 ay önce yaptığım, bir sene önce yaptığım, 1,5 sene önce yaptığım koleksiyonlardan devam eden izlerle yeni bir koleksiyon matematiği yapılması ve bu matematiğin üzerine ilave kapsül koleksiyonlarla devam eden çizgiler halinde koleksiyonların yapılması gerekiyor.
Siz böyle mi yapıyorsunuz?
Ben kendi koleksiyonlarımı böyle yapıyorum.
Böyle üretiyorsunuz. O zaman yani sizin bu sene ürettiğiniz bir etekle gelecek sene ürettiğiniz etek arasında öyle majör bir fark yok.
Ya da 2 yıl önce ürettiğim bir kıyafet arasında ya da bundan 5 yıl önce ürettiğim bir kıyafet arasında gardırobunuzda her daim olabilecek ve olmasının üzerine ekleyebileceğiniz bir sistem inşası gibi düşünebiliriz.
Bu şeylerde, bu sweatshirtlerin başka bir anlamı daha var değil mi? Bir misyonu var. Onu biraz anlatsana. Üstünde bir hayvan figürleri var.
Tabii ki.
Neden?
Bu bizim Reflect Studio ve WWF Türkiye'nin işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz WWF Market. Biz 2018 yılında zaten farklı kurumlara sürdürülebilir ürünler tasarlayıp üretiyorken yollarımız bir şekilde WWF Türkiye ile kesişti. Onlar da o dönemde kendi aslında storelarından hiç memnun değillerdi. Biz de bu sürece gireriz ama A'dan Z'ye her şeyini biz yaparsak gireriz dedik. Ve WWF Market ismiyle beraber işte Instagram hesabından tutun web sitesine, ürünlerin tasarımı, bütün üretim takibi, depo süreçleri, müşteri ilişkileri, her şeyini Reflect Studio olarak biz üstleniyoruz.
Enteresan. Şimdi hem bir şey üretmiş oluyorsun. Yani bir sektörü canlandırmış oluyorsun. Katkıda bulunmuş oluyorsun. Hem insanlar bir şey almış oluyor. Hani hakikaten kullandıkları ve memnun oldukları bir şey alıyorlar. Ve aldıkları şey de öyle ki aslında herkes bunu artık WWF'le özdeşleştiriyor.
Aslında biz her satın alma bir onaylamadır diyoruz. Son tüketici olarak cebindeki her kuruş, onu hangi ürünü veya servisi almaya kullanıyorsan bir oy niteliğinde. Yani yarın biz bir restorana gitmeyi bırakırsak, böyle bir karar alırsak o restoran kapanır. Veya sen bir markadan alışveriş yapıyorsan Eş zamanlı olarak o markanın arka tarafındaki her sistemi onaylıyorsun. Bunun farkında olarak seçimini yap. O kurum gerçekten ne için var? O aldığı parayı neye kullanıyor? Sorgulamanı yaptıktan sonra içine siniyorsa o ürünü veya hizmeti satın al diyoruz.
Var olan bir gerçeklikle savaşarak bir şeyleri değiştiremezsiniz. Gerçekten bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız var olan düzeni yerine yeni bir model inşa edin. 2016'da bir ödül kazandım Londra'dan ve oraya davet edildim. Orada bana mentorlarım tasarımın dışında oradaki bilim ve doğa hikayesini ve orada yarattığım multidisipliner dünyayı daha geniş bir platforma yaymam gerektiğini beni bu konuda cesaretlendiler. Ben her zaman modanın çok tüketim amaçlı kullanıldığı ve hani dünyaya çok zarar verdiğini biliyordum ve akademik bir araştırmaya girdim.
Ece Gözen kendisi bir enstitü kurmuş, Gözen Enstitüsü diye. Burada bitkisel bazlı hayvansal ürünlere alternatif şeyler üretiyor. Yani bitkisel bazlı deri üretiyor Türkçesi. Peki nereden aklına geldi böyle bir şey yapayım diye?
Şöyle, ben kariyerime moda tasarımcısı olarak başladım aslında. 2012'de kendi markamı kurdum Ece Gözen olarak. Ama her zaman koleksiyonlarımda hep bilimi, doğayı kullanıyordum. Yani bu bir konseptten dışında bu bir aşk ve tutkuydu benim için ve akademik bir araştırmaya girdim. Hani bu kadar bu sektörün içindeyken bunun zararlarını ve aslında bu zamana kadar görmek istemediğim kısımlarını daha yüzleştim ve alternatif ne yapabilirim?
Mantardan kıyafet mi yapıyorsun sen?
Biz kendi laboratuvarımızda biyomateryal geliştiriyoruz. Mantar, yosun, bakteri, maya gibi birçok farklı organizmayı kullanıyoruz. Ve bu organizmaları kullanarak hayvan derisi ve suni deri yerine geçebilecek alternatif vegan ve sürdürülebilir, gerçek sürdürülebilir materyaller üretiyoruz.
Deri çok mu zarar veriyor doğaya üretimi?
Özellikle hayvancılık.
Ya hayvanlara zarar veriyor tabii ki. Bunu hayvanı öldürüyoruz. Bunu biliyoruz. Başka?
Şöyle, yani karbon emisyonlarını tabii ki sıfıra çekmeye hedeflendi herkes ama ben bunu 4-5 sene önce çok daha araştırmasal, çok daha içgüdüsel bir araştırmayla başladı aslında. Farklı laboratuvarlarda gidip bakterilerle, mayalarla işte deneyler yapıp, çalışmalar yapıp bunları materyallere dönüştürmekle alakalı. Benim hedefim plastik ve deriydi hep. Şu anda da işte kendi...
Bunu elimine etmek, buna alternatif bulmak.
Tabii çünkü en çok su kullandığımız, en çok alan kullandığımız, en çok karbon emisyonunu sağlayan şeyler. Dolayısıyla hedef deri ve plastik oldu.
Yosun ve mantar çok daha mı temiz o anlamda?
Şöyle, tekstil sektöründe biyomateryal dediğimiz, yani canlı organizmayı kullanarak materyal üretimi aslında son 5 senedir var. Çok yeni aslında.
Yosunlar da bitkisel tabanlı kaynak olduğu için onların içinde biriken pigmentler tekstil sektörüne yönelik aslında sürdürülebilir boya olarak kullanılabiliyor. Yani yıkandığında işte atık suya geçtiği zaman bu boyalar en azından biodegradable, yani biyoçözünür oluyor.
Suyu zehirlemiyor yani.
Suyu zehirlemiyorlar.
Karıştığı suyu zehirlemiyor. Bu çok önemli.
Çünkü tamamen bitkisel tabanlı, orijinal kaynaktan geliyor.
Bir de biz tekstil ülkesiyiz aslında. Yani onun için de çok önemli.
Evet, tekstilde çok önemli bir girdi olabilir. Onun dışında biyoçözünebilir, yani plastik üretiminde de kullanıldığı için yaşam diyelim ki şeyin ömrünü tamamlamış bir tekstil ürününde doğaya tekrar geri kazandırılması, recycle edilmesi çok daha kolay.
Mantarın toprağa bağlanan miselyum kökünden mantar derisi yapılıyor. Ya da işte maya bakteriden yine vegan deriye alternatif malzemeler yapılıyor. Ve sonuçta bu bütün sektörü değiştirebilecek bir şey ama tekstil sektörü buna çok daha aşina oldu. Çünkü neden? İşte vegan olan insanların sayısı yükseldi. İklim krizi artık çok büyük bir kırmızı alarmda olduğu için bunlar artık zorunluluk oldu.
Bowl'u da nasıl anlat?
Aslında bu omega point, yani her şeyin başladığı noktaya tekrardan geri dönüşü simgeliyor gibi bir şey kurguladım.
He. Şey mi bu Gözen Enstitüsü'nün de temel felsefesi bu mu?
Aynen. Aynen, kesinlikle. Yani çok aslında hani felsefik bir tarafı var ama sadece felsefeyle yaşayamayız. Aksiyon da almamız gerekiyor. Dolayısıyla bizim buradaki misyonumuz her şeyin ve herkesin birbiriyle bağlantılı olduğu ve bunları hatırlamak ve hatırlatmak ve bunu aksiyon olarak yapmak aslında. Hem sanatı hem tasarımı kullanarak dönüşmek aslında.
Bol zerdeçallı, sarı, altın sarısı bir bol.
Aynen. Aynen öyle. Tarçın kullandığım şey yaptım. Bunu ye hani işte bağışıklık sistemi böyle annemin böyle başlarda şey yaptığı muhabbet oldu. Kızım ya sen hiçbir şey yemiyorsun <laughs> falan gibi. Bana zerdeçalı dayardı. Onu daha böyle estetik. Şu an işte bunun da bu trendi şekilde. <laughs> Ben de o şekilde yapmaya çalıştım.
Peki, eline sağlık Zeynep'ciğim. Sen azınlık mısın jenerasyonun içinde, onu anlamaya çalışıyorum.
Yani şöyle başlarda çok tüketici gözüyle baktığımızı düşünüyorum bu sürdürülebilirlik akımına. Yani bir trend gibi bakıldı. Okey ya hani ben de şey yapacağım falan filan. Biz onu da tükettik. Sürdürülebilirlik trendini de tükettik. Sonra bir baktık hayır ya bu trend değil hani. Tüketici gözünden ayrıldığımızı düşünüyorum. En azından bu konuda umudum var yani hani. Umutluyum en azından her şeyden önce.
Peki bu süreci tamamen böyle tersine çeviren büyük firmalar var mı? Yoksa biraz da herkes moda oldu diye sadece bunu söylüyor mu?
İkisi de. İkisi de. Çünkü şu anda sürdürülebilirlik çok moda ve bu hem çok iyi hem de çok kötü bir şey. Yani iyi olmasının mutlaka o süzgeç geçtiğinde ya da bunun moda olma halinde kalacak ve gerçekten sahiplenen firmalar adına önemli bir baz teşkil edecek ve bir farkındalık yaratacak. Kötü bir şey, her şey sürdürülebilirmiş gibi konuşuluyor ama öyle değil. Ben kıyafetlerimizin bizim bedenimizi sararken daha anlamlı bir ilişki kurması gerektiğine inanıyorum. Yani bizim yaşamsal verilerimizi takip etmek olabilir, bizi daha dik tutmak olabilir ya da hani fiziksel olarak bedenimizi sardığı için sadece estetik değer dışında başka bir değer barındırması gerektiğine inanıyorum.
Yani mikroorganizmanın oluşturduğu bir materyali tekrardan toprakta mikroorganizmalar bölüştürüyor ve dönüşüyor.
Sen mantardan aldığın ayakkabıyı atsan çöpe, o zaten bir yıl içerisinde toprağa karışmış olacak yani.
Hı hı. Bir yıldan da az bir süre içerisinde ve döngüye zarar vermeyecek. Bizim amacımız gerçek.
Şunu demek istiyorum, daha ulaşılabilir hale gelmesi.
Hı hı.
Şu an arasan bulamıyorsun, onu demek.
Tabii ki. Hayır,
Şimdi ama sen bunu bulunabilir hale getirmek istiyorsun.
evet, yani şu an bir startup Pilot Scale'da üretebiliyoruz. Bunun dünyada da şu an hani halihazırda herkesin gidip alabileceği bir şey yok ama arka planda inanılmaz bir yatırım, inanılmaz bir olacak çok yakında.
Ama olacak. Olacak, bu anlama geliyor.
Evet.
Diyoruz ya biz tek başıma ne yapabilirim diye insan düşünüyor ya.
Bu şu aslında butik de olsa, daha ufak da olsa bu yapıyor, sen neden yapmıyorsun? O yüzden ben son tüketicinin gücüne çok inanıyorum. Ya asıl değişimi kurumlar gerçekleştirecek ama kurumların ana motivasyonu parayken bile o değişimi tetikleyecek olan kişi tüketici.
Tüketicinin talep etmesi çok önemli aslında. Hani iş biraz da ona, hani birey ne yapabilir diye düşünüyoruz ya bireysel olarak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sen bir tasarımcı olarak buna böyle bir katkıda bulunuyorsun ama işte aynen bireyin de talep etmesi gerekiyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
O çok önemli.
Hı hı. Her bireyin kendince hani bu dünya için ve insanlar için ve etrafındaki canlılar için ne yapabilirim sorusunun cevapları.
Bence süper oldu. Evet. Tarif.